Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Limit Yayınları'nın T Y T Türkçe El Kitabı'na bakacağız. Arkadaşlar kitabın tamamı video anlatım destekli. Bu video anlatımlara ulaşmak için de buradaki kare kodu okutabilirsiniz. İçindekiler kısmı bu şekilde altı bölüme ayrılmış. Anlam bilgisi konusu ile başlayıp anlatım bozuklukları konusuyla bitiyor ve kaynağımız toplamda dört yüz sayfadan oluşuyor. Konular öğrenmenizi kolaylaştırmak amacıyla maddeler halinde anlatılmış arkadaşlar. Kitaptaki örnekler de çeşitli edebi eserlerden özenle seçilmiş. Sizlerin konuları daha iyi öğrenmesi ve pekiştirmesi için uygulu yorum bölümleri kullanılmış. Onu da hemen göstermek istiyorum. Mesela burada uyguluyorum bölümleri var. Türkçe ile ilgili de ilginç bilgiler meraklısına bölümünde bu şekilde verilmiş. Arkadaşlar kitapta dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfın Türkçe kısmında yer alan bütün konular yer alıyor. Aynı zamanda tamamıyla yeni müfredata uygun olarak hazırlanmış. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.